Şöyle çıksak klimanın boynumuzu ağrıttığı binalardan. Köselileri, topukluları ayaklarımızdan çıkartsak. Mesela ne bileyim takım elbise, kravat, jilet döpiyes olmasa üzerimizde. Şıpıdak terlik, hatta Crocs bile tercihim. İstanbul çok baydı ya. Kalabalık, ulaşım zor, insanlar daha zor. İş ve ev arası günde üç saat git gel. Aslında ne yapacaksın abi biliyor musun? İstifayı basacaksın, küçük bir Ege kasabasına yerleşeceksin. Ya da ne bileyim bir kahveci açacaksın. Aman tutarsın bir işletmeci, sen oraya müşteri gibi gider gelirsin. Veya efendime söyleyeyim, hayalinin peşinden gideceksin ya. Yemişin plazasını, özel sigortasını, yılda bir ay ikramiyesini, Ramazan ayında gönderilen paketleri. Kim ister abi her gün sevmediği ama seviyor gibi yaptığın insanları görmek? Kim ister başkasına deli gibi para kazandırıp kendi ay sonunu zor getirmek? Yok vallahi, basacaksın istifayı, gideceksin hayalinin peşinden koşacaksın.
Kestik.
Sen beyaz yakalı arkadaşım, plaza sincabım. En az bir kere buna benzer şeyler söyledin ama yapamadın değil mi? Üzülme. yüzde doksan dokuzun içindesin. Çünkü sen Kaan Sekban değilsin. Kaan Sekban bin dokuz yüz seksen üç yılının başlarında dünyaya geldi. Tam bir mahalle çocuğu. İstanbul'da doğup büyümüş, İstanbul'da ekmeğini yiyor. Annesi bankacı, baba diş doktoru. Hep devlet okullarına gitmiş ama diyor ki bir kolejliden daha çok güvenirim İngilizceme. Vallahi zoru başarmış açıkçası. Ama neyse ki artık kolay. Lisede öğrendiğin İngilizcenin üstüne gidince kolayca dilini geliştirebileceğin uygulamalar var ki işte tam da burada araya OpenTalk giriyor. Olay basit. Aşağıda açıklamalarda bulunan linki tıklayarak indirebileceğiniz uygulamada İngilizce ya da en güzel özelliği herhangi bir dilde konuşan kişilerden birini seçip karşılıklı sohbet edebiliyorsunuz. Diğer bir özelliği de dünya çapında görüştüğünüz kişilerle sadece sesli konuşuyor olmanız. Yani chatroulette gibi bir durum olmuyor. Yani yürürken bile sanki arkadaşını arıyor gibi arayıp uygun açı, uygun ışık, ay üzerime pijama var şimdi değiştirmeliyim diye düşünmeden anında iletişime geçebilmeniz. Uygulamayı indirdikten sonra şimdiden rica ederim. Ne demek? Tabii ki de yaparız. Size hediye ettiğimiz yirmi kredinizi kullanarak ilk görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Bu sayede Kaan Sekban gibi siz de kolejli olmadan İngilizcenizle belli mi olur belki bir talk show bile yaparsınız. Bu arada Kaan Sekban İspanyolca da biliyormuş. Yine kendi geliştirmiş. Küçüklüğünden beri takım elbiselere meraklıymış. Kurumsal hayat seviyormuş. Artık küçük yaşta ne kadar biliyorsa kurumsal hayat işte. Ama gariptir, ortaokulda tiyatroyla da ilgilenmiş. üç sene boyunca B K M, Kadıköy Halk Eğitim Merkezi ve Ataköy'de Atatürk'ün çocukluğunu oynamış. Üniversite içinse Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünü seçmiş. Dedim ya, kurumsal hayata hayranmış küçüklüğünden beri diye. Bu hayranlığını üniversitede de göstermiş. Takım elbise aşkını üniversitede işletme kulübüne bile giderken giyerek kanıtlamış. Yüksek lisansında stratejik pazarlama ve marka yönetimi alanında yapmış. Belki de P R'ının bu kadar başarılı yapmasının ardında bu yatıyordur. Neyse gel gelelim üniversitede çalışırken hayranı olduğu plaza hayatına başlamış bir bankada call center olarak. Tabii o zamanlar bu girişimin on yıl süreceğinden dahi haberi yok. on yıl boyunca bu bankada çeşitli görevlerde yer aldı. Hayatının değişmesi ise iki bin on dört yılına denk geliyor. Yakın arkadaşıyla İstanbul Film Akademisi'nin reklamını görmesinin üzerine ikisi birden atlıyorlar, oyunculuk dersi almaya başlıyorlar. Kaan bir bakıyor, aslında küçükken yaptığı şeymiş hayali. Yani oyunculuk. Ama kurumsal hayatta bir taraftan çekici geliyor belli ki. Bırakamıyor kolayca. Her sene yıllık iznini yurt dışında oyunculuk ve müzikal atölyelerine gitmeye harcıyor. Dersler alıyor. Öte yandan yurt içinde de kurslara katılıyor. E belli, takmış kafaya oyuncu olacak. Güzel başlayan kariyerim bir yerden sonra korkunç bir monotonluk abidesine dönüştü diyor. E hal böyle olunca ne yapmış? Evet, o da başta söylediğim yüzde doksan dokuzun içinden sıyrılıp istifayı basmış. Bir dakika bir dakika, öyle kahramanlık hikayesi canlanmasın gözünüzde. Hiç de öyle değil. Hatta kahramanlıktan oldukça uzak. Maaşı yetmeyince blöf yapmak istemiş ve istifa edeceğim deyince müdürünün ondan daha hevesli olduğunu anlamış. Çok iyi karar verdin, hayallerinin peşinden koş demişler ve naş. otuz dört yaşındayken mecburiyetten hayalinin peşinden böyle radikal bir kararla koşmaya başlamış yani. İşte böyle başlamış sahne macerası. iki yüz oyuncu arasından İstanbul Name Müzikali'ne seçilen şanslı kişilerden biri olmuş ve ilk tecrübesinde ünlü isimlerle oynama şansı yakalamış. Ama gel gör ki on altı hafta aralıksız provası yapılan oyun toplasan on kez bile perdelenmeden perdeleri kapatmış. Yine de sıfırdansa bir her zaman iyidir. Başlangıç başlangıçtır. Sonrasında İtalya'da Bir Yaz Gecesi Rüyası müzikalinde rol aldı. Ve ardından Türkiye'nin ilk ve tek ev yapımı talk show'u sloganıyla YouTube'a giriş yaptı.
Yeni bir hizmet modeline geçiyor bankamız. Artık bu modele göre herkes her şeyi yapacak.
Bugün baktığımızda baştaki birçok bölümünün silindiğini görsek de Kaan Sekban, Kaan Sekban Saçmalar başlığında talk show yapmaya başladı. Kısa sürede Manhattan manzaralı fon ve kırmızı perdenin önünde yaptığı programın başlığının hakkını da veren içeriğini üretmeye başladı. İki portakalın önüne telefon koyarak başlattığı programları gittikçe ilgi görmeye başladı ve yavaş yavaş ünlüler de konuk oldu.
Ya Cem de hep anlattığı şeylere kendi gülüyor. İşte ben kime gideyim diyordum, bugün bir fırsat yarattım.
Ay.
Konu seçiminde de aslında hayatını örnek aldı. Gelsin yakan beyaz, beynim ayaz skeçleri.
Nerede?
Tuvalette Kaan Bey.
Arkadaşlar bu tuvalet Yani tamam tuvalete gidin de sen yarın bir bu tuvaletlerle ilgili bir Excel yapar mısın?
Beyaz yakalının yaşadıklarını hicvediyordu. Başarısız oldu diyemeyiz. iki bin on altı yılında Happy Office Workshop platformunu kurup kurumsal ve bireysel olarak farkındalık konusunda danışmanlık hizmeti vermeye başladı. Tabii bu yükseliş sahnelere taşındı. Tek kişilik gösteriler başladı. Fazla kilolar verildi. iki bin on sekizin Haziran ayındaysa bir kitap çıkarttı. Önüne gelen her teklife evet diye cevap verdiğini söylemiş bir röportajında.
İstifa edip hayalin peşinden koşmalısın.
Evet.
YouTube'a girmelisin.
Evet.
Stand-up yapmalısın.
Evet.
Minimum gelişim zirvelerinde konuşmalısın.
Evet.
Tek kişilik şov yapmalısın.
Evet.
Ve son olarak kitap yazmalısın.
Evet. Adam resmen yes man neredeyse. Kitabın adı Tebrikler Kovuldunuz. Başka her şeye ya da tepeden gelen emirlere evet diyen bir kurumda da işler şöyle gelişmiş olacak.
Kaan Sekban'ın kitabına ödül verelim.
Evet.
Ama yönetim, liderlik ve İ K alanında en iyi iş kitabı olarak.
Evet, evet, sonsuza kadar evet. Ödül verildi. Komiktir. Kitap otobiyografik mizahi içeriğe sahipti. Aslında Kaan Sekban kendi açıklamasına göre tam da kendine göre bir işe yönelmiş. Zira normal hayatında da laf sokma konusunda çok başarılıymış.
Artık müşteri odaklılıktan müşteri dudaklı yaklaşıma geçiyoruz. Yani müşterinin dudağından çıkacak her şeyi yapıyoruz.
Ama yine kendi sözleriyle tatlı olduğu için kimse üzülüp darılmaz, hatta herkesin hoşuna gidermiş. Sahnede de ve skeçlerinde de yine bu özelliğini devam ettiriyor. Şimdilerde Kaan Sekban balonu ne zaman sönecek yeah diyenlere de cevap vermeden geçmiyor elbette. Ben buradayım diyor. Başka bir teklif gelene, o teklife evet diyene kadar anlaşılan sık sık görmeye devam edeceğiz. Özellikle beyaz yakalılar, İ K ile görüşme, yöneticilerin kötü davranışları gibi halleri hicvettiği skeçleri komik değil. Ne yazık ki gerçek olduğu için acınası. Biraz kendini beğenmişlik sezilmiyor değil. Biraz mı? Belki de ilk acımızda yer alan acınası skeçler birçok iş kurumunun dikkatini çekip kendine çeki düzen vermesine neden olmuş olabilir. Ay lütfen olsun. Çalışmayı çok seviyormuş. Ülkemizin en ihtiyacı olduğu kişilerdendir çalışkan ve üretken insan. Kaan Sekban da bunlardan biri. Hayallerin peşinden koşmayı, koşarsak bir şeyler yapabileceğimizi gösterdi. Umarız onun da dediği gibi hayatı korkunç bir monotonluk halinde geçenler kendilerine feyz alır ve hayalinin peşinden koşmak için en azından bir adım atar.
Gerçek gamer aslında kim videosunun altındaki gamerlardan gelen yorumları okuyacağız. Go Patrick. Sanırım artık bir milyon olma zamanın geldi ViBio. Evet. Gelmedi mi?
Vallahi geldi artık ama.
Geldi geçiyor bile ya, var ya. Artmıyor, bir yerde durduk kaldık. Büyü mü yaptılar acaba, ne yaptılar? Neyse yani bu yorumu seçmesinin amacı da Orçun'un. Bir milyon olma vaktimiz geldi. E ne olacak burada? Hemen bir çağrışım yapmış kendi güzel beyninde. Abone olun diyeceğim ben. Ama ne yapacağım biliyor musun Orçun? Seni yanıltacağım. Abone olun demeyeceğim. Ama siz yine de olun. Ama olun demeyeceğim. Onlar aldı mesajı. Demirbaş Charles. Bu videoyu... Aa ben bunu dün izledim ama okudum videolara bakarken. <laughs> O videoyu ben de izledim. Bu videoyu aileme izletsem büyük bir oranda beni anlarlar sanırım. En azından oyunlara olan duygularımı. Teşekkürler Pelin abla ve diğerleri. Siz de diğerleri oluyorsunuz burada. Sen yine de bence bu kadar oyunlarla oynama yani. Ailenin anlayacağını da zannetmiyorum açıkçası bu videoyu. <laughs> Çünkü yine hardcore'dan falan bahsediyor yani.
Hardcore ne lan?
Hardcore oyuncu.
Ha, pardon.
Aziz Saat. Orada saat kaç? Of, bunu sakın koyma. Ama bak yorumda da saatle ilgili şeyler yazmış. Ben birkaç saat oynayayım, ensemde bir tokat hissediyorum. Bu videoyu izlerken bile yarısındayken bırak emri geldi ama ViBio için her şeye katlanılır. Soyadında dalga geçtiğim için özür dilerim. <laughs> Aman Tolga, Tolga Arkın. Günde nasıl yirmi beş saat oyun oynanıyor? Bir tek sen akıllısın şu an. Espriden anlamayan insanı demeyeceğim. Ne diyeyim?
Seviyorsun. Herkesi seviyorsun canım.
Herkesi seviyorum ama espriden anlamayan insanı daha az seviyorum. Gerçekten bu yirmi beş saat konusunda bir sürü <laughs> yorum okudum. Abi siz espriden anlamıyor musun? Hadi bak kötü şaka yapıyorum. İğrenç kelime şakası yapıyorum. Bunlardan nefret edebilirsiniz. Çünkü nefret etmeniz bile birazcık anladığınız anlamına gelir. Ama neden otuz beş bin kişi yirmi beş saat yok günde diye yorum yazar? Abi biz bilmiyor muyuz? Biz bu yaşımıza bir fanusun içinde mi geldik Allah aşkına ya? Böyle okudum yorumu. Ha, hadi canım günde yirmi beş saat yok mu falan dedim. Günde nasıl yirmi beş saat oyun oynanıyor?